Mimar onlarla uğraşıyor. Mimar.
Ve bol bol sarı şeye boyuyorlar. Altın rengine.
Kişi
Bu altın mı değil mi bilmiyorum.
harbiden nasıl
Bir sürü şey var. Mezar var. Girişte de vardı. Mezarlar çok.
Evet, dinlemek isteyen beni buraya gelelim. Orada yol rahatsız kalanlara. Evet, Peter ve Paul katedralindeyiz. Daha doğrusu kilisindeyiz. Ama e, Ortodoks kiliselerine pek benzemiyor Peter Paul Kilisesi. Neden?
Daha çok Katoliklere benziyor.
Çünkü e, evet, Katoliklere benziyor. Çünkü Deli Petro aslında ateist. Ateist derken pek ilgilenmiyor din işleriyle. Mimara bırakmış bunu. İtalyan asıllı şu kaçırılan beyefendi.
İtalyan'da Katolik.
O da kendi zevkine göre, tabii ki Katolik olduğu için e, kendi zevkine göre bir dizayn burada ayarlamış. Mesela bizde böyle şeyler yoktur. Burada durup da konuşma yaparlar Katoliklerde. Bizde şu tarafta duruyor papazlar. Zaten önümüzde gördüğünüz bu güzel kapının ismi İkonostasis veya Cennet Kapısı. Ortodoksların inançlarına göre bu kapının arkasında cennet bulunmaktadır. Kapı her zaman kapalıdır. Cemaat giremez, yasaktır. Sadece keşişler girebiliyor, ayinler olduğu zaman. Ee, sonra buraya çıkıyorlar. Halk burada bekliyor. Ortodokslarda e, nasıl dua edilir? Ayakta e, duruyor bak. Oturmak yasaktır. Katoliklerde e, gibi olduğu bir şeyleri yok bizde. Orada biliyorsunuz bayağı bir bürokrasi var. O yüzden ben çok severim Katolik kiliseleri. Bizde ayakta durulur, yorulunca dize inilir. Ama Deli Petro'ya yasak diye bir şey yok. Adam kendisine bir yer ayarlamış orada, taht koymuş. Şu an taht yok ama yeri duruyor ve ibadetler sırasında orada duruyormuş, dinliyormuş. Bu güzel cennet kapısı ahşaptan yapılmış, üzerinde altın varak var efendim. İhlamur ağacından yapılır. En azından en zor e, kısımları, en böyle e, şeyleri, e, e, deseni olan yerler. Altın varağa döneceğiz şimdi. Her Katolik kilisesi için aynı kanun var. Baktığınız zaman mukaddes resimleri, yani ikonaları var üzerinde. Sol tarafta Meryem Ana ve çocuk, sağ tarafta İsa var. Siz zaten yaklaşınca bakarsanız arkada yukarıda son akşam yemeği bayağı kararmış maalesef ışıklar altında durunca, ama orada bir de İsa'nın sağ tarafında, sütunun arkasında şu an aydınlatınca başka bir yerden göreceksiniz. Her